Açayım mı şöyle abi?
Dur. Ölçüm.
Geçmiş bayramı kutlu olsun. İlk öncelikle geçmiş bayramı kutlu olsun.
Bak şöyle bir şey yapacağız abi.
Abi sen yine bizim magazine mi geldin ya?
Tuncay Bey, ne yapıyorsunuz acaba ayıptır sorması?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi onu biraz daha aç Tuncay abi. Yok artık yasak da kalktı, ben güzel bir şey konuşacağım.
Yasak kalkmadı, yasak. Magazine çıkıyorsunuz gençler.
Her gün televizyondayız.
Hiç kimse tutamaz yani. He?
Abi vallahi hazırlıkları yaptık yavaş yavaş. Şenzok mesafelerini, şemsiye mesafelerini ayarladık.
Evet.
Bütün diğer işleri, hazırlıkları yaptık. Bu yasak muhabbetiyle olan alakalı mesafeler, masa sandalye aralarındaki mesafeler, onları hepsini hazırladık. İşte bu virüsün kalkmasını, bu virüsün yasakların bitmesini bekliyoruz. Turistimizi, yerli misafirlerimizi bekliyoruz yasaktan sonra. Bakalım hayırlısıyla inşallah güzel olacak.
Burada biz plajımızda sosyal mesafeye uygun bir şekilde 3'er metre aralıklarla şezlonglarımızı yerleştireceğiz. İki şezlong arası 1,5 metre olacak kaydıyla çalışmamız devam ediyor.
Evet, ölçüm yapıyorsun herhalde şu anda.
Ölçüm yapıyoruz, evet. İple de aynı hizada olmasına dikkat ediyoruz. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Teşekkürler.
Komutanım kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ne yaptınız? Hazırlıklar bitti mi?
Son sürat devam ediyor. Bisikletler hazır. Sosyal mesafeye uyarak bütün Türkiye'yi buraya bekliyoruz. Gelsinler, nefes alsınlar. Biz de bunu aldık. Bisikletlerin son kat boyalarını atıyorum. Ondan sonra denize indireceğiz. 15'ine, 10'una hazırız. Halkımız buyursun gelsin, dinlensin çocuklarıyla, aileleriyle. Ama çok çabuk atlatacağız bu, inanıyoruz. Koronavirüs Türkiye'de bitecek. Halkımız rahat edecek.